Yan tarafta Doku Yerel Eylem Grubu olarak geçiyor. Merhaba, ne satıyorsunuz?
Buldan yöresel ürünlerimizi satıyoruz.
Buldan nerede?
Buldan Denizli'de.
Denizli Buldan ilçesi.
Denizli, tekstilin başkenti diyebiliriz.
Güzel. Şöyle gösterelim biraz ürünleri.
Evet.
Mikrofonu alın isterseniz.
Tabii ki de.
Bunların hepsi ipek mi nedir?
İpek olan ipek şallarımız bunlar.
Güzel.
Bunlar el dokuması şallarımız bizim.
Hı hı.
Bunların her birisinin her bir teli tek tek işleniyor. İşlenerek devam ediyor. O yüzden ürünlerimiz çok özel.
Yurt dışına da ihraç yapıyor musunuz?
Tabii evet, yurt dışına ihracatlarımız var.
Hangi ülkeler oluyor genellikle?
Nasıl?
Hangi ülkeler?
Yani bütün Avrupa Birliği ülkeleri ve tabii hediye olarak da ürünleri zaten satışları çok fazla.
Hediye olarak alınabiliyor galiba.
Yani Buldan zaten kendini aşmış bir durumda tekstilde biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu ürünlerimizi de buraya gelip de sergilemek, tekrardan göz önünde bulundurmak istedik bizler tanıtım amaçlı.
Şöyle de göstereyim. Bu nedir? Bu da set şeklinde havlular mı?
Evet, onlar da havlularımız.
Siz satıyor musunuz bu havluları böyle? Bunlar teşhir.
Tabii ki de satışları. Yok, hayır, satıyoruz.
Böyle satıyor. Bu ne kadar böylece?
Evet, bu ürünlerimizi satıyoruz. Onlar 1500 lira.
Ama bu ipek.
Hayır, bu ipek değil. %100 pamuktan yapılmış.
Pamuk da güzel.
Hı hı. Yani tabii suyu tutma özelliği çok fazla olan ürünlerimiz bunlar.
Güzelmiş renkleri falan.
İhracatı yapılıyor. Bütün ürünlerimizin zaten hepsinin ihracatı yapılıyor.
Sizin ürünleri satmamalı gibi bir şansı yok zaten. Her zaman uzun ömürlü kalınacak bir ürün.
Tabii yani artık evet, şurada yatak örtülerimiz var, nevresim takımlarımız var.
Şöyle de göstereyim.
Onlar da evet, onlar da yine aynı şekilde buldan dokusuyla işlenmiş ürünlerimiz.
Evet, buradan aktaracaklarımız bu kadar. El sallayalım kameraya.
Evet. Görüşmek üzere.